Merhabalar değerli takipçilerimiz. Selamun aleyküm. Sen de söyle selamun aleyküm de.
Ali, selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet, bugün diyet yemekleri tarifleri serisinin dördüncüsünü yapacağız.
Tabii ki.
Aysima bizi bırakırsa tabi. Aysima her yere eşiştiriyor. Kızım kapat burayı.
Evet arkadaşlar ya.
Evet, bunun için bugün şöyle bir şey deneyeceğiz, doğaçlama.
Allah Allah Allah.
Soğan iki tane. Bir de ben közlenmiş patlıcanla közlenmiş biberim var. Onları güzelce yağsız bir şekilde pişireceğim.
Yes.
Yiyeceğiz. Onun arkasından Eylül'ün canı sucuklu yumurta istiyormuş.
Evet. Sucuklu.
Ne yapacağız?
Yumurta.
Eylül'e sucuklu yumurta yapacağız.
Ay arkadaşlar bakar mısınız?
Ya arkadaşım görmez onu. Nereden görüyor? Kamera sadece şu anda şeyi çekiyor. Tezgahı çekiyor.
Arkadaşlar bakın şöyle sallanıyor.
Onu da seni yine görmüyor. Hadi başlayalım şimdi.
Aysima.
Eylül gözün ağrıyabilir. Ben soğanları doğrayınca kadar sen kendini kamufle et. Bunun için iki adet soğan. Şimdi ben bunların kabuklarını soyup hatta bak direkt böyle attım mı doğransın. Evet, soğanlar doğrandı. Aha böyle gördüğünüz üzere soğanlarımız hazır. Soğanı böyle havadan attık. Bak hemen kendiliğinden doğrandı. Bu da bizim sihirbazlığımız oldu yani.
Evet. Yani babamda da şey var.
Evet, şimdi ee, bunları tavaya alalım yağsız bir şekilde. Evet, tavamızı getirdim. Hemen soğanlarımızı tavanın içine boca ettik.
Yes.
Ama bak buradaki incelik bu diyet yemeği olduğu için direm yağ kullanmayacağım.
Baba.
Birazcık su koyacağım içine. Suyla pişireceğim. Şimdi şöyle şu gördüğünüz patlıcanları doğrayacağız.
Yeşil baba.
Bunları. İşte közlenmiş patlıcanlar bu halde. Tabi bu yetmez. Daha ilave edeceğiz bunlara. Şunu da şöyle yukarıdan atalım, doğransın. Doğramaya devam. Evet, patlıcanlar tamam. Şimdi biraz da şöyle köz biberimiz var. Bunları da atıyoruz böyle güzelce. Evet. Şimdi köz pat biberlerim de patlıcanlarım da doğrandı. Soğanlarım da bunun içinde hazır. Şimdi bunları ocağa, ateşe koyalım şu tavayı önce bir. Soğanlarımız olsun ama Eylül'ün çekmesi lazım bunu. Eylül yok.
Çekeyim mi?
Gel kameraman gel. Evet, kameramanımız geldi. Şimdi ocağımızın ateşini, burayı yanlış yere yaktık. Ocağımızın ateşini yaktık. Şöyle orta ateşte. Tenceremizi soğanlarla birlikte ocağa, ateşe ekledik. Pardon, ateşe ekledik tencereyi.
E, baba iki tanesini söyledi.
Evet, karman çorman ettim yani. Tamam.
<laughs>
Fark etmez, olur, anlarlar onlar, izleyenler anlar. Hemen şöyle bir çay bardağı, bak su, yağ değil. Benim yağım su. Hemen suyu şöyle kattım. Ocağın altını da iyice bir açtım. Şimdi soğanlar güzelce bu suda artık haşlanır mı, kavrulur mu?
Pişecekler.
Ne olacak göreceğiz.
Bu arada soğanlar pişerken ben hemen domates koymayacağım. Kırmızı toz biber. iki çay kaşığı bunun içine atacağım. Soğanların rengi bir değişsin. Evet, iki çay kaşığı kırmızı toz biberlerimi kattım.
Ben geldim. Baba ben geldim.
Aha geldi, kameraman geldi. Al kameraman, çek. Çek kameraman. Heh, bak güzelce şöyle tavayı doğru çek.
Baba o ne?
Kırmızı toz biber kattım şimdi.
Hmm.
Heh. Soğan böyle renkli olsun biraz, değil mi?
Evet.
Domates katmayacağım. Renk versin bu. Yoksa böyle bembeyaz bir şeye benzemez. Göze de hitap edecek. Hem göze hem mideye. Yani rejim yapıyoruz, yağ kullanmıyoruz diye lezzetsiz bir şey de çıkmasın ortaya. Gerçi sen benim yaptıklarımın hiçbirini beğenmedin şimdiye kadar.
Ama bazılarını beğendim.
Dün mesela yaptığımız o geçen karnabahar köftesi çok güzeldi.
Seninki sevmedim.
Tamam canım, benimkini sevmeyebilirsin.
Kendimi kesin.
Benim çok hoşuma gitti. Çok da lezzetli yedim yani.
Herkesin damak tadı farklı.
Evet, şimdi bak rengi değişti, güzelleşti.
Evet, kırmızımsı turuncu oldu.
Evet, turuncu olmuş bak, Eylül Hanım öyle diyor.
Hayır, kırmızı turuncu karışımı.
Şimdi bu iyice piştikten sonra bunun içine köz patlıcanla biberimi de atacağım. Bir güzel kavuracağım. Ondan sonra tuz, karabiber, kimyon.
Sin, sin, seni
Artık Allah ne verdiyse katacağım. Sarımsak tozu da katarım biraz. Evet, bakın yağ olmadığı için suyu çekti. Soğanlar artık pişiyor. Dibine yapışmasın diye böyle ara ara karıştırıyorum.
Baba ben geldim.
İyi, hoş geldin. Al, kameraman da geldi. Zaten gelmeden önce ben geldim diye bir çığlık atıyor Eylül.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, söyle.
<laughs> Ne unuttum ne diyeceğimi.
Boş ver. Şimdi bak soğanlar kavruluyor, ona bak sen. Bak görüyor musun? Dikkat et de telefonun tavanın içine düşürmeyesin.
Turuncu renk.
Aa, bak küçük geldi, küçük patron.
Aha bakın.
Göster küçük patronu. Ha.
Bakın arkadaşlar.
Tamam Eylül al gel.
Geliyorum.
Hoş. Evet, çek yemeği çek.
Turuncu renk.
Evet, şimdi bekletelim biraz videoyu pişene kadar. Evet, soğanlarımız oluyor.
Evet arkadaşlar, turuncu renk oldu.
Aysima Hanım bu arada evet turuncu olmuş.
Bakın Aysma.
Eylül.
Aysma.
Eylül burayı çek, Eylül yemeği çek.
<laughs>
Şimdi köz patlıcanlarımla biberimi güzelce tencereye ekliyorum.
Baba dur.
Dur önce bir ekleyeyim, ondan sonra çekersin. Ha?
Aysma.
Evet. Sen Aysima'yı çek, Aysima'yı. Aysima kameraya gelmiş, çektiriyor kendini. He, oynuyor bak bak bak. Oynamayı öğrenmiş. Evet.
Oo.
Güzelce karıştırıyoruz bunları birbirine. Valla ben bunu ilk defa yapıyorum.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babam hiç yemedi bundan.
Ya bundan kimse yememiştir. Kimse yapmamıştır bunu.
Evet. Ama eğer E, yapacak arkadaşlarımız olursa biz de izleyip biz de bakıp, bakıp e, hem like atıp hem de e, biz, biz, biz de beraber yapabilirler.
Yağsız mağsız kim yapmış? Tabii aynısını yaparlar.
Evet.
Ama tabii diyet yapanlar yapsın bunu.
Evet, diyet yapmayanlar bilmiyor.
Biz bunu uyduruyoruz. Şimdi dur, tuz atayım biraz içine.
Bakın tuz.
Tuzu şöyle önce bir elime bolca edeyim. Bu çok oldu herhalde ya. Neyse olsun ya. Bari tuz olsun.
Baba biraz onu dökseydin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bak hanım diyor ki çok güzel koktu. Allah Allah.
Aysima, Aysima.
Ya yok bir şey yok. Neyi koktu bunu?
Arkadaşlar Aysima peki içti.
Aysma ne yapıyor kızım? Aysma benim neredeyse pantolonu aşağı indirecek ya.
<laughs>
Aysma ne yapıyor babam? Sen niye geldin araya?
Ay.
Evet. Vazgeçilmezim. Sarımsak tozu. Oh kalk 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 bol bol.
Sarımsak.
Ha. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Ben de yerim belki ya.
Sen yeme. Sen size sucuklu yumurta yapacağım. Evet, bu pişmeye devam. Evet, sucukları daha şöyle güzelce tavaya dizdim. on numara beş yıldız. Şimdi bunların yumurtalarını şöyle bir şey düşündüm ben. Beyazlarını ayırayım, sarılarını ayırayım. Bir böyle değişik doğaçlama bir şey yapayım. Bu arada yemeğim de bakın pişiyor. Kaynamaya başladı, suyunu saldı. Bu da çok lezzetli olacak. Şimdi bu sucukların da altını açayım. Şöyle ocağı değiştireyim. Kısık ateşte bunlar da pişmeye başlasın. Biraz yağ da dökeceğim buna. Heh, şöyle kısayım. Birazcık zeytinyağı dökeceğim buna. Başla. Evet. Şimdi üç adet yumurta. Şimdi yumurtamızı şöyle kıralım. Bakalım becerebilecek miyim? İnşallah beceririz. Şöyle bu sarısıyla beyazını ayırmayı. Oh şöyle. Şöyle. Vallahi ayırdık. Sarı bura. Hop çöp. Ondan sonra tekrar. Eylülcüm çek. Uzatıp inceltme kızım onu.
Çekiyorum.
Kamerayla oynama. Benim ayarladığım gibi çek. Evet şöyle sarısı. Heh.
Sarısı çöpe mi gidiyor?
Hayır, sarıyı da kullanacağım onu.
He, buraya.
Sonra kullanacağım. Hop sarı buraya.
Değil mi?
O yallah. Bir tane daha. Üç tane yumurta kullandım. Beyazlarıyla sarılarını ayıracağım sadece. Ayrı ayrı kullanacağım. Şu, aha. İçine kaçmadı değil mi? Sarı onun yok.
Bir tane kaçtı.
Azıcık bir şey o kadar olur canım. Bu yumurta zaten cıvıkmış ha. Ha. Aha da tamam. Şimdi bunları çırpacağım Eylül, bekle. Elimi şöyle bir yıkayayım. Ha. Bir kaşık alıyorum. Önce beyazını çırpıyorum.
Bak ben çırpabilirim.
Hayır kızım, sen kamera çekiyorsun şu anda. Ha.
Beyazı bak köpürdü. Heh, sarıyı da. Sarıyı da şöyle çırpıyorum.
Sarı köpürmüyor.
Köpürür köpürür. Heh.
Bakın.
Heh. Şimdi tamam, bunlar beklesin. Dur dur. Evet, sucuklarımız pişiyor değil mi kızım?
Hı hı.
Evet, ne yapıyoruz? Hemen böyle arkalarını ters yüz yapıyoruz, çeviriyoruz. Her tarafı eşit pişsin diye.
Hı.
Sucuk koktu mu güzel? Evet, bak ne güzel.
Biraz ben koku gelmedim.
Tamam. Demek ki burnun tıkanmış senin.
Böyle.
Neyse. Heh. Şöyle güzelce pişsin. Bu arada benim yemek de bak pişiyor ha Eylül. Bak onu da çek. Bak görüyor musun ne güzel oldu.
Bakın.
Evet. Şimdi sen canın sucuklu yumurta mı istedin?
Hı hı.
Çok mu istedin?
Bakın arkadaşlar ben tutuyorum.
Evet. Şimdi öncelikle yumurtamızın beyazını şöyle bir dökelim, yayalım.
Beyaz.
Oh! Bak beyazı. Sırf beyazı pişecek şimdi. Ha.
Şimdi sarı.
Şekilli şekilli yapalım dedim ondan.
Olur.
Dur. Şu beyazı bir pişsin önce. Bak bembeyaz, gördün mü?
Hı hı.
Azıcık biraz sarı kaçırmışız bak burada.
Evet.
O kadar olur canım. Şöyle yumurtalarımızı içe alalım. Hı.
Arkadaşlar azıcık kaçırdık aslında dağıldılar.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun Eylül Hanım?
Değil mi?
Şu ortayı boş bırakacağım. Bak şu orta kısım var ya.
He, biliyorum ben.
Ortayı sırf sarı yapacağım. Nasıl? Ekmeği böyle banar yersiniz.
Güzel. Olur.
Çok lezzetli olur.
Bir yere gittiğimizde öyleydi değil mi?
Kim nereye gittiğimiz öyleydi.
E, Nazlı Şerif.
Kahvaltıda mı?
Hı hı.
Ya orada öyle mi yapmışlardı?
Evet. Sucuklular vardı. Sonra şöyle şeyler vardı.
Biz işte böyle değişik stiller denemeyi çok severiz Eylül'den beraber. Değil mi kızım?
Hı hı.
Hı. Şöyle bak ortayı iyice açtım.
Hı
Aysma burada etrafı izliyor bu arada.
hı.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Sarıyı getireceğiz. Çek Eylül'üm bunu. Bak şimdi sarıyı tam orta kısmı bak. Şöyle daha yayılmayacak şekilde. Ha. Bak gördün mü göbeğinde. Oh. Heh. Bunu da yıkayalım birazdan. Tamam. Ey Aysım elimi bırak yavrum. Oraya çıkma düşersin. Şöyle tuz alalım biraz değil mi? Tuzsuz olmaz. Şöyle güzelce tuzunu atalım. Eğer tuz az olursa siz yine ilave edersiniz.
Nasıl, güzel oldu mu görsel?
Oldu.
Bu arada benimkini de karıştırayım. Benimki pişmiştir herhalde ya.
Volkan oldu. Bakar mısınız? Duman çıkıyor.
Evet, güzel oldu. Benimki de güzel oldu. Bak kısık ateşte pişiyor daha. Pişmeye devam.
Kısık ateş mi?
Evet. Kısık altını kıstım ya.
Arkadaşlar bakın şu çok büyük. Lav çıkartıyor.
Sen bunu göster. Heh. Bak bak yumurtaya bak yumurtaya. Görüyor musun? Şekile bak.
Ama.
on numara beş yıldız. Heh. Bak şöyle tepeden de çekeyim. Orta sarı, etraf beyaz ve sucuklar. Heh.
Çok uzunum artık.
Ha. Evet. Eylül tabure getirdi ayağının altına. Heh. Güzelce tam ekran çek bak böyle. Heh. Gördün mü? Böyle tam ekran çek. Arkadaşların görsün.
Orayı koy, ben alayım.
Onlar da pişirirler.
Hı hı.
Aynısını denesinler. Bak şöyle yumurtayı, hani bazıları çok pişmiş sevmiyor ama biz iyice pişireceğiz.
Evet, çünkü biz yiyeceğiz.
Eylül tam pişmiş seviyor.
Hı hı.
Zehirlenmezsin kızım bunda.
Çiğ olunca ben sevmiyorum.
Evet.
Peki.
Hı-hı.
Ee, dur, ee, neyse onu boş ver.
Arkadaşların da yapsın izleyen.
Evet. Bakın arkadaşlar pişmeye başlıyor.
Onların da canı çekerse gelsinler, onlara da pişiririm ben.
Evet, gelsinler bizim evimize, biz yapalım ona.
Hepsini pişiririm aynen. Evet, sucuklu yumurta. Yemek isteyen gelsin. Heh, böyle güzel oldu işte. Heh. Evet, sucuklu yumurtamız bitti.
Bitti evet.
Çok şükür. Ne yapacaklar şimdi arkadaşlarım?
Abla.
Bu sucuklu yumurtaya ve bu diyet yemeğine like atacaklar. Ama önce tadacağız bunları birazdan. Hep beraber ailece.
Evet.
Bu ne yapıyor bu? Aysima ne yapıyorsun Aysima?
Yatıyor.
Yoruldun mu kızım? Çok yorulmuş, çok iş yapmış.
Arkadaşlar bakın.
Heh. Arkadaşlar bakın, evet Eylül'e. O nasıl hareketler Eylül? Yap bakalım hareketlerini.
Sizi seviyorum.
Ha. Eylül sizi çok seviyor. Heh. Şimdi yemekler pişti. Tadım yaparken tekrar görüşeceğiz.
Evet.
Evet, yemek servislerimiz yapılmış. Aha da yumurtanın yarısı gitmiş Aysima'ya. Bakalım bir Aysima yiyecek mi? Hadi Eylül tat.
Sıcak oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şundan bir tadayım kendim.
Arkadaşlar bakın.
Diyet yemeğimden. Dur önce kendim bir tadayım.
Arkadaşlar bakın.
Yani güzel.
Arkadaşlar bakın.
Çok güzel olmasa da diyet yemeği sonuçta güzel.
Bakın.
Evet arkadaşlar bakın. Heh, çatallara yeni sistem. Evet şimdi tat bakalım bu sucuklu yumurtanı. Ekmek banaydın iyiydi.
Ekmek.
Ekmek verin kızıma.
Anne içini verdi ya. Kuru olanı verdi.
Hadi. Bismillah de.
Bismillah.
Ban güzelce.
Teşekkürler.
Ha bak Aysma da Bismillah dedi. He, nasıl? Daha yemedin kızım, çiğne önce.
Yemedim.
Aysma Bismillah dedin mi kızım? Demiş o da demiş. Ha.
Evet.
Güzel mi?
Hı hı.
Sucuğundan da ye bakayım bir tane. Götür.
Soğumuş arkadaşlar.
Nasıl, güzel mi?
Hı hı.
Güzel. Aysma güzel mi kızım? İyi hadi hoşça kalın da kapatalım artık.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yeni videolarda kalın. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Bay bay.